Kalp bu. Kalbin evrensel sembolü ise bu. Ne alaka? Gerçek kalbi insanların yaygın olarak kullandığı kalp sembolüne benzetmek için epey bir takla atmak gerekiyor. Öyle ki kalp sembolünün birbirine dayanmış iki kalpten geldiğini söyleyenler bile var. Bu doğru mu? Ve daha fenası, Sevgililer Günü dolayısıyla bugünlerde yine bu sembolü her yerde göreceğiz. Ama kalbin kendisinin de sevgiyle, aşkla, duygularla falan hiçbir alakası yok. Öyleyse bu iki hatanın kökeni ne? Yani neden kalbin kendisiyle alakasız bir sembol uydurduk ki? Ve kalp nasıl oldu da aşk veya genel olarak duygularla ilişkilendirildi? Gelin bugün sizi antik mitoloji, sanat ve bilim arasında gidip gelen bir yolculuğa çıkarayım. Türkiye'nin en çok ziyaret edilen popüler bilim sitesi olan evrimagaci.org'u birçok kişi sadece bir makale arşivi olarak düşünüyor. Ki gerçekten de ülkemizdeki en zengin dijital bilim arşivlerinden biri bizim sitemiz. Ama evrimagaci.org'u aynı zamanda bilimseverlerin birbirleriyle etkileşebilecekleri son derece sosyal bir tarafı da bulunan çok yönlü bir site olarak geliştirmeye devam ediyoruz. Mesela orada beni bulabilir ve arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Sitede epey vakit geçirdiğim için orada yazılan yorumlara veya video isteklerine çok daha sık cevap verebiliyorum. Ya da Twitter gibi artık dayanılmaz hale gelen mecralardan sıkıldıysanız bilgiye ve gerçeklere her şeyden daha fazla önem verdiğimiz Evrim Ağacı Sosyal'de paylaşımlar yapabilir, başkalarının paylaşımlarını beğenebilir, onları paylaşabilir veya altlarına yorum yazabilirsiniz. Emsallerinden farklı olarak değer yaratmayı önceleyen ve işe yarar bir sosyal medya inşa etmemize yardım etmek isterseniz hepinizi evrimagaci.org'a bekliyoruz. Kalp sembolü olan o meşhur şekil aşkla ilişkilendirilmeden çok önceden beri var olan bir sembol. Mesela günümüzden 3000 yıl kadar önce Indus Vadisi'nde yaşayan insanların kalp şekilli kolyeler yaptıklarını biliyoruz. Günümüzde Hindistan Ulusal Müzesi'nde sergilenen bu kolyenin bölgede kutsal sayılan Hint incirinin yapraklarından esinlenildiği düşünülüyor. Keza Japonya'da inome denen bir sembol var. Bu yaban domuzu gözü demek ve tıpkı bizdeki nazar sembolü gibi bu sembolün de kötü ruhları savuşturduğuna inanılıyor. O nedenle de Shinto ve Budist tapınaklarında, kalelerde, kalkanlarda ve kılıçlarda bu sembolü bolca bulmak mümkün. Anlayacağınız insanlar eskiden bu sembolü doğayla ilişkili olarak kullandılar. Aşkla değil. Sembolün en azından dolaylı bir yolla olsa da aşkla ilişkilendirildiği ilk toplumun Antik Yunan ve Antik Roma toplumları olduğu düşünülüyor. Bunlar özellikle de Kuzey Afrika'da yetişen ve bilimsel adı Silphium olan rezene otunun yaşadığı topraklara hükmetmiş medeniyetler. Ve özellikle de günümüz Libya'sının Kirene şehri civarında yetişen Silphium bitkisi tohumlarının şekline bir bakarsanız o sembolün nereden geldiğini anlayacaksınız. Ve baksanıza, gerçekten de Antik Yunan kolonilerinden olan Kirene'de kullanılan paralarda Silphium bitkisinin bir bütün olarak paraya basıldığını görüyoruz. Mesela burada da paranın bir yüzünde Libya'nın doğusunda halen bir şehir olarak bulunan Kirenayka Kralı Magas'ın profili, diğer yüzünde ise yengeç figürleriyle çevrili bir silphium bitkisi görülüyor. Ama sadece tohumların şeklini içerecek şekilde basılan paralar da var. Mesela bu milattan önce 510 ila 470 yılları arasında Kirene'de kullanılmış gümüş bir Yunan parası. E peki bu silphium ve aşk ne alaka? İşte bu toplumlar silphium bitkisini kimi durumda cinsel isteği arttırıcı doğal bir afrodizyak olarak, kimi durumdaysa kontraseptif yani gebe kalmayı önleyici bir doğum kontrol ilacı olarak kullandılar. Dolayısıyla bu bitki de zamanla aşk ve seksle ilişkilendirilmeye başlandı. Sembolü de giderek aşkın sembolü olmaya başladı. Bu günümüzdeki en güçlü hipotez. Tabii başka fikirler de var. Bunlardan biri o sembolün insan kalbini değil, sığır kalbini temsil ettiği yönünde. Evet, şaka yapmıyorum. İnekler ve öküzler gibi sığırların kalpleri o meşhur kalp şekline bizim kalbimizden çok daha fazla benziyor. Baksanıza, diğer insanların kalplerini pek görmüyor olsalar da ineklerini kestiklerinde bu kalbi görüyorlardı ve belki de sembol oradan türedi. Bir diğer ihtimal bu sembolün tek tanrılı dinlerin yükselişinden önce paganlar tarafından aşk, arkadaşlık ve evlilik gibi sosyal ilişkileri tarif etmekte kullanıldığı ve oradan geldiği yönünde. Ama bu en zayıf ve hatalı olan ihtimal. Çünkü birincisi paganlarda bu sembolün kullanıldığını gösteren güçlü bir veri yok. İkincisi bu sembollerin birçoğu antik zamanlarda değil 20. yüzyılda Asyalı kabileler arasında vakit geçiren Gerald Brousseau Gardner tarafından uydurulan neopagan ve okült bir inanç sistemi olan Vikanlığın, yani modern cadılığın takipçilerinin sonradan uydurduğu semboller. O nedenle bu ihtimali çok da ciddiye almamak lazım. Son bir ihtimalse daha erotik. Bu sembolün kadın vücudunu temsil ettiğini söyleyenler var. Bakın şöyle göstereyim, <laughs> gerisini siz anlayın. Yani <laughs> yalan yok, arada bir ilişki var gibi ama Silphium hipotezinin aksine bu ikisi arasında gerçekten bir ilişki olduğunu gösteren hiçbir kanıt yok. Ve unutmayın, korelasyon nedensellik değildir. İki şeyin birbirine benzer olması onların aynı olduğu veya birinin diğerine sebep olduğu anlamına gelmez. Aradaki o nedenselliğin objektif olarak gösterilmesi gerek ve Silphium hipotezi kusursuz olmasa da buna en çok yaklaşan hipotez. Tabii şu da var. Sembolün kalple ilişkilendirilmesi bir şey, sembolün aşkla ilişkilendirilmesi başka bir şey. Bu ikincisinin olabilmesi için kalbin aşkla ilişkilendirilmesi gerek. İşin bilimsel tarafına geleceğim ama ilginç bir şekilde sembolün kalbin ötesine geçip de aşkla ilişkilendirilmesi 13. yüzyıl civarında sembolün buraya kadar gördüğümüz o antik tarihiyle tamamen alakasız bir şekilde armut meyvesi üzerinden gelmiş olabileceği düşünülüyor. Evet, bildiğimiz armut meyvesi üzerinden. Hayır, bu defa da şaka yapmıyorum. Bakın, Orta Çağ Fransa'sında yazılan ve insanların birbirine nasıl aşık olduklarını anlatan Le Roman de la Poire, yani Armut Romanı isimli başlıklı kitabın kapağına bir bakın. Diz çökmüş bir aşık sevdiceğine bir armut veriyor. Ama işte o armut hikayede aşığın kalbini sembolize ediyor. Bu o bildiğimiz sembolün direkt olarak aşkla ilişkilendirildiği en eski örnek. Veya Giotto'nun 1305'te Scrovegni Şapeli için çizdiği şu esere bir bakın. Orada bir hayırsever yoruma bağlı olarak ya İsa peygambere temsili olarak kendi kalbini veriyor ya da Tanrı'nın verdiği kalbi teslim alıyor. Ama fark etmez, kalbin nasıl çizildiğine bakın. Baya baya armut şeklinde ve dikkat edin, hayırseverin diğer elinde de içinde çeşit çeşit meyve olan bir tabak var. Keza 1300'lerin başında Francesco da Barberino'nun aşk ve flört konusunda bilinmesi gereken erdemler hakkında yazdığı Documenti d'Amore şiirleri için çizilen atın boynundaki kalplere dikkat edin. Bu sembolün daha modern zamanlarda direkt olarak kalple ilişkilendirildiği en bariz örnekse yine 1300'lerde Guido de Vigevano tarafından çizilen şu anatomik resim. Bakın, kalp bariz bir şekilde bugünkü sembolüyle çizilmiş. Yine 1300'lerde Jehan de Grise Kalp Teklifi adını verdiği eserinde kalbi o meşhur sembol biçiminde çiziyor. Mesela günümüzde oyun kartlarında kupa olarak bildiğimiz o kalp şeklinin kullanımı da ta 15. yüzyılda Almanya'da üretilen oyun kartlarına kadar gidiyor. Örnekleri arttırabilirim ama uzatmayacağım. Anlayacağınız bunların hepsi aşkın sembolünün insan kültürüne yerleşmesini sağlayan en eski ve en kritik eserler. İnsanlar bu sembolü asırlardır kullandılar ve sembol yavaş yavaş kalple, dolayısıyla da duygularla ve özellikle de aşkla ilişkili hale geldi. Hikayenin gerisi bildiğiniz kapitalizm. Artık aklınıza gelebilecek her ürünün üzerinde kalp sembolizmini görmeniz mümkün. Hatta New York'u seviyorum anlamındaki I Heart New York kampanyasından sonra önce Avrupa'da, nihayetinde de ülkemizde şehirlerimizin birçoğu I Heart Çankırı, işte I Heart Çorum gibi yaratıcı şekillerde bu sembolü kullanmaya başladılar. Da kalp nasıl oldu da aşk ve duygularla ilişkilendirildi? Onu hiç düşündünüz mü? Çünkü size aşk acısının sizi gerçekten öldürüp öldüremeyeceğini anlattığım o videoda da bahsettiğim gibi kalbin aslında duygularla hiçbir alakası yok. Kalp biyomekanik bir pompadan ibaret. Yani nasıl ki böbreğiniz kanı süzüyorsa veya işte mideniz yediklerinizi sindiriyorsa kalp de son derece sıradan sayılabilecek oldukça mekanik bir iş yapıyor.
kan pompalıyor. Yani kalbin tek işi kanın damarlarımız boyunca hareket etmesini sağlamak. O kadar. Bu tabii ki kalbin son derece hayati bir organ olduğu gerçeğini değiştirmiyor ama duygularla ilişkili bir organ olduğu anlamına da gelmiyor. Eğer ki bir organ duygularla ilişkilendirilecekse o ünvanı hak eden sadece bir tane organımız var. Beyin. Başka hiçbir organ değil. Aşk beyinde başlıyor, beyinde yaşanıyor ve beyinde bitiyor. Elbette kalp beyinden gelen sinyaller ve onun emriyle salgılanan hormonlar dolayısıyla davranışlarını değiştirebiliyor. Ki aslında kalbin uyaranlara verebildiği tepki diğer organlara göre epey kısıtlı. Kalp sırf bir pompadan ibaret olduğu için hormonların etkisiyle ya hızlanıyor ya da yavaşlıyor. Halbuki karaciğer, bağırsak veya mide gibi organlar bu uyaranlarla hem hız değiştiriyorlar hem de kendi salgılarını değiştirerek veya farklı birimlerini aktive ederek daha kompleks yanıtlar üretebiliyorlar. Ve gerçekten de aşık olduğumuzda sadece kalbimizde değişimler yaşanmıyor. Bağırsaklarımız da dahil bir dolu organımızda değişimler yaşanıyor. Ama kimsenin bağırsakları aşkla ilişkilendirdiğini duymuyoruz. Neden? Bu insanların heyecanlanmaları sırasında deneyimledikleri hisler ve bunların vücutta yarattığı değişimlerle ilgili. Sadece aşk değil, herhangi bir güçlü duygu deneyimlediğinizde, işte birden çok korktuğunuzda, çok heyecanlandığınızda, çok tutkulandığınızda vücudunuz kaç veya savaş tepkisi dediğimiz bir tepki veriyor. Bu sırada kortizol ve adrenalin gibi hormonların artmasından ötürü kan, kalp ve beyin gibi hayati organların etrafında toplanıyor. Bu da özellikle de göğsümüzün ısınmasına neden oluyor. O sıcaklık hissi ve kalbin yaklaşmakta olan tehlike dolayısıyla vücuda daha çok kan pompalamaya çalışması sonucu daha hızlı atması, aşk gibi güçlü duygularla kalbimiz arasında bir ilişki olduğunu düşünmemize neden oluyor. Yani evet, arada tepkisel bir ilişki var ama aşık olmamızın nedeni kalp değil. Buradaki kritik nokta o. Yoksa dediğim gibi mide ve bağırsaklarla da aşk arasında aynı türden bir tepkisel ilişki var. Az önce şakayla karışık söyledim ama aynı hormonların mide ve bağırsaklarda sebep olduğu kasılmalarda aşık olduğumuzda deneyimlediğimiz ve karnımda kelebekler uçuşuyor diye tarif ettiğimiz o hisse sebep oluyor. Keza modern zamanlarda kalbi zorla aşkla ilişkilendirmeye çalışanlar da var. Bunlar kalbin beyinden bağımsız bir nöral devresinin olmasının ve bu devre aracılığıyla uyaranlara tepki verebiliyor olmasının aşk gibi duygularla ilişkili olabileceğini söylüyorlar. Bağırsakların bırakın kendi nöronlarını, 500 milyon nörondan oluşan ve enterik sistem dediğimiz bağımsız bir sinir sistemleri bile var. O nedenle bağırsaklara ikinci beyin bile deniyor. Size daha önceden anlatmıştım. Yani belki de aşkın sembolü bu olmalı. Ne dersiniz?
Tabii ki duygular söz konusu olduğunda ana yetki beyinde. Evet ama aslında beyinle duygular arasındaki ilişki tamamen tek yönlü de sayılmaz. Beyin harici organlarımızın çevresel uyaranlara verdikleri tepkilerin beyin üzerindeki etkisinin hakkını da vermek gerek yani. Bilimde buna interoception yani iç uyaran farkındalığı deniyor. Söz konusu algılar olduğunda iş yine beyinde bitiyor tabii ama beynimiz de sadece dışarıya dönük olan duyu organlarımızdan, işte gözlerimizden, burnumuzdan, kulaklarımızdan gelen verilere göre hareket etmiyor. Vücudumuzun içinden gelen veriler de beynimizin belli durumlarda nasıl davranacağını direkt olarak belirleyebiliyor. Mesela birine aşık olduğunuzda bunu tetikleyen asıl şey aslında duyu organlarımız. İşte o kişinin fiziksel görünüşü, yani gözümüzden gelen veriler. Kokusu, yani burnumuzdan gelen veriler. Belki bir dokunuş sırasında aldığınız o elektrik, yani derimizden gelen veriler. Onunla konuşurken söylediği bir söz, yani kulaktan gelen veriler. Tüm bunlar sizin anılarınızı ve kişiliğinizi barındıran beyin bölgelerinden de geçerek işleniyor ve bazen dakikalar içinde, hatta kimi zaman tek bir bakışta, yani milisaniyeler içinde kalbimiz gümbürdemeye, karnımızda kelebekler uçuşmaya, derimizde ter birikmeye başlıyor. Yani saniyeler içinde aşık oluyoruz. Ki aşkın illa anlık olması da şart değil. Kimi zaman çok uzun bir arkadaşlık ilişkisi sonucunda da gelişebiliyor veya eskiden sönmüş aşklar yeniden alevlenebiliyor. Bunları bir başka videoda masaya yatırırız. Eğer kaçırmak istemezseniz kanal bildirimlerini şimdi açmayı unutmayın. Ama işte tüm bu olaylar silsilesi sonucunda aşık olup da kalbimiz küt küt atmaya başladığında da her ne kadar bu kalp ritmi artışının ana sebebi beyinden gönderilen emirler sonucu salgılanan hormonlar olsa da kalp ritminin öyle veya böyle artıyor olması ve bunun göğsümüzde yarattığı sıcaklık hissi veya karnımızda yarattığı o kelebek uçuşması hissi aynı zamanda beynimizin aşık olduğu algısını da pekiştiriyor. Yani orada bir geri besleme döngüsü var. Beyin aşık oluyor, kalbi, sindirim kanalını ve diğer organları etkileyecek bazı değişimler yapıyor ve bu değişimler beyindeki aşk algısını daha da çok besliyor. Çünkü en nihayetinde beynimiz vücudumuzun içinde yaşanan bu değişimleri de algılıyor. Müthiş değil mi? Bu konuda daha fazla bilgiyi aşk acısıyla ilgili o diğer videomuzdan alabilirsiniz. İşte böyle. Görebileceğiniz gibi aşkın sembolü insanın geçmişiyle bugününü birbirine duygular ve organlar üzerinden bağlayan çok hoş ve ilginç bir hikayeye sahip. İşin içinde mitoloji, sığırlar, armutlar ve organlar var. Şimdilerde bu sembol tıpkı 14 Şubat Sevgililer Günü gibi tamamen bir tüketim çılgınlığına indirgenmiş olsa da bence bu sembolün hikayesi insan sembolizminin tarihe ve kendimize ışık tutma gücünü çok güzel bir şekilde gösteriyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşk filmi denince akla gelen ilk filmlerden olan Titanic'in batmasının gerçek sebebini anlattığım bu videoyu da izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve Sevgililer Gününüz kutlu olsun.